Herkese selamlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ayazın Sonu Güneş dizisi ne zaman başlayacak ve dizimizin çekimleri nerede yer alacak? Efsane bir dizi olabilecek mi? Bakalım arkadaşlar, ilk haftaki reytinglerine bakacağız. Ona göre o konu konuşulacak arkadaşlar. Ayazın Sonu Güneş dizisi tabii ki de umut vaat eden bir dizi. Umuyoruz ki reytingleri de iyi olur. Dizimizin başrollerinde e, Birand Tunca ve Hira Koyuncuoğlu yer alacak. Efsane isimler diyebiliriz. Gerçekten genç oyuncu kadrosu yer alıyor dizide. Çekimleri ise bu arada arkadaşlar İstanbul Beykoz'da bir konakta devam ediyor. Dizimiz İstanbul'da çekilecek. Tabii ki de başka şehirlere de geçiş olabileceğini buradan belirtmek istiyorum. E, Ayazın Sonu Güneş dizisi kanalda ekranlarında Eylül ayında başlaması bekleniliyor. Sizler de Ayazın Sonu Güneş dizisini merak ediyor musunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.